Reis ne yapıyorsunuz?
Vallahi iyi değilim.
Parka geçiyoruz.
Bir şey istemeye geldim.
Buyur, senin isteklerin bitmiyor.
Para.
Bizde kara var.
<laughs> Para lazım ya hadi.
İstiyorum. Tamam, ne kadar?
Niye bu kadar
Yani babam yanında diye gasp edemem mi seni?
Ne kadar? Ne?
<laughs> Ay bak para.
Ne 1 lira, 1 lira. 1 lira.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Tamam para ver. Tamam senden istemiyorum, karından istiyorum. Annemden istiyorum, annemden. Anne para ver bana.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya.
Siktir git.
Baba. Tamam gidiyorum. Tamam.
Para oğlu para, para oğlu para.
Vallahi seni tek yakalayacağım. Bekle
Bu bir savaş ilanıdır.
sen.
Tek mi? Haydi la şu tek. Haydi tek. Yakala tek. Yakala tek. Yakala haydi. Yakala.
Tamam özür dilerim, ben gidiyorum. Sen bekle, sen tek yakalayacağım ben. Bekle bekle.